Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uludağ'dayız. Her taraf kar. Yaklaşık 1 metre kar var. Bugün size Uludağ'ı ve Uludağ'ın güzelliklerini göstereceğiz. Uludağ'a nasıl gelinir? Dileyen aracıyla ya da minibüslerle şehir merkezinden 24 kilometrelik bir mesafeyle dağ yolundan buraya Uludağ'a gelebilir. Dileyen de görüldüğü üzere teleferik yenilenerek modern bir teleferik haline getirilmiş. Şehir merkezinden Sarıalan'a, Sarıalan'dan Kurbağakaya'ya iki aşama, iki durak şeklinde yapılmış. Bugün biz Uludağ teleferikle çıkacaktık ama sabahtan şiddetli rüzgardan dolayı teleferik çalışmıyordu. Dolayısıyla karayolundan araçla Uludağ'a çıktık. Rüzgarın dinmesiyle birlikte teleferik yeniden çalışmaya başladı ve Arap grubumuzla birlikte Uludağ'dan şimdi teleferikle şehir merkezine ineceğiz. Birazdan teleferiğe binip Uludağ'ın güzelliklerini yukarıdan teleferikten göstereceğiz. Çok güzel manzaralar var burada. Uludağ'da kış turizmi de yapılmaktadır. Dileyen ikinci bölgede Kurbağakaya bölgesinde bulunan kışlık otellerde konaklayabilir. Kayak merkezi var. Yazın ise Uludağ'ın yeşilliklerine ve güzelliklerine tur yapılmaktadır. Ben yıllardır buraya Arap turistleri getiriyorum ve Arap turistlerin ilgisi daha çok teleferiğe tabii. Birazdan teleferiğe bineceğiz. Şimdi Uludağ'ın güzel ve karlı manzaralarıyla sizi baş başa bırakıyorum. Bizimle birlikte kalın, takipte kalın. Teleferiğe bineceğiz. Hem Bursa'yı hem de Uludağ'ı teleferikten göstereceğiz. Tabii Uludağ'da teleferikten sonra yapabileceğiniz faaliyetlerden motor ski, kayak yapabilir. Bu motorlarla da hız sınırını aşabilirsiniz. Adrenalin had safhada oluyor bunlarla. Çok güzel. Dileyen bu motorlarla Uludağ'da tur yapabilir. Teleferiğin her aşaması 4,5 kilometre. Toplam uzunluğu da 9 kilometre. Şu an Sarıalan bölgesindeyiz. Teleferiğin tam ortasındayız. Buradan aşağı ineceğiz.
Şu anda istasyona doğru devam ediyoruz. Grubumuza biletleri dağıtıp teleferikle خلي تفضلي.
اطلع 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 اطلع.
من أشخاص من أشخاص نطلع. يلا اطلعوا، تفضلوا 8، تفضل. Şu an grubumuzu teleferiğe bindiriyoruz. 8'erli olarak kabinlerde. Bitti mi? Ben de biniyorum. Şimdi Uludağ'dan, Sarıalan'dan şehir merkezine doğru yol alıyoruz. 4,5 kilometre. Kabinler arka arkaya sıralanmış. 8'er kişi. Bu modern tesis 2013 yılında yeniden inşa edildi. Eskisi kaldırılıyor. Yenisi yapılıyor. Bu vadiye Kaynana Vadisi deniyor. Bursa manzarası da gözüküyor burada.
Eski teleferik biraz korkutucuydu. Ama bu yeni sistem böyle korkulacak bir tarafı yok. Güvenilir. Çok güzel. Biz devamlı gelmemize rağmen seviyoruz binmesini. Bilmeyen insanlara da tavsiye ederiz. Yollar.
Teleferiğin Terferrüç'ten Kurbağakaya'ya toplam uzunluğu iki aşama şeklinde 9 kilometre. Gidiş geliş toplamda 18 kilometre. Uludağ'a araçtan çıkmaktansa teleferikle çıkmak çok daha mantıklı ve daha kolay olacaktır. Şimdi Bursa'yı tam yukarıdan görüyoruz. Türkiye'nin 4. büyük şehri. Uludağ'ın eteklerine kurulu bir şehir. Hem teleferik manzarası hem de Bursa manzarası. Muhteşem bir manzara.
Şu anda teferrüc bölgesinde teleferikten indik. Grubumuz da indi. Yukarı çıkan insanlar burada sıra bekliyor. Bu şekilde kabinler arka arkaya hiç durmadan sıralanıyor. Turizm açısından çok güzel bir kazanç. Herkese hayırlı olsun.
Öncelikle Bursa'ya ve Bursa Teleferik'e hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Bursa, Bursa Teleferik'le özdeşleşmiş bir şehrimizdir. Bursa teleferik yaklaşık 1963 yılında kurulup 2012 yılına kadar hizmet vermiştir. 49-50 senelik bir mazisi vardır. Tabii ki şehir büyüdü. Tabii ki 83 yılından sonra turist artışı, özellikle Orta Doğu turizminin buraya teveccüh etmesi bu eski teleferiğin de yetersizliğini gündeme getirdi. Eski tesisimiz 50 yıl çok güzel hizmette bulundu. Çalışanlarından, onları yapanlardan Allah razı olsun. 2012 senesinden sonra yeni tesisimizi yapan arkadaşlarımıza da Allah razı olsun. Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin de katkıları çok oldu. Burada özel müteşebbis olarak işletme sahibi çok mücadele verdi. Taşın altına elini koydu. Bu tesisi bu günlere getirdi. Şu anda tesisimiz 7 yıldır hizmet etmekte. Tabii ki kabin kapasitesi arttı. Bununla beraber yolcu kapasitesi arttı. Bununla beraber tabii ki de konfor arttı. Grupları sorunsuz bir şekilde, fazla izdihama müsaade etmeyecek bir şekilde Uludağ'a taşıyoruz. Sarıalan'a kadar olan eski tesisimiz şu anda Uludağ hattı ikinci bölgeye kadar, Kurbağakaya istasyonuna kadar hizmet vermekte. Yaklaşık 140-150 kabin civarında 8'er kişilik vagonlarla hizmet vermekte. 1810 metreye kadar müşterilerimizi refah şekilde temiz havaya çıkartmaktayız. Gelen dışarıdan misafirler, yerli müşterilerimiz herhalde çok memnundurlar. Verdiğimiz bu hizmetten dolayı biz de çok memnunuz. Bu yeni tesisle beraber yeni heyecan katarak hizmet vermekteyiz. Müşterilerimizi bekliyoruz. Dışarıdan Orta Doğu ve Uzak Doğu'dan turist gelmekte. Yani Orta Doğu, Katar, Kuveyt, Irak, Ürdün gibi, Filistin gibi, Tunus gibi ülkelerden, özellikle Kuzey Afrika'dan artı Uzak Doğu Yolcu portföyü en fazla dışarıdan Arap turisti.
Candemir abi tabii yıllardır burada bu tesiste çalışıyor. Eski teleferikte kendine özel iş yeri vardı. O senelerden beri 40 yıldır bu tesiste çalışıyor. Yenilendikten sonra teleferik bünyesinde acenta ve rehber temsilcisi olarak tesiste çalışıyor. Ondan çok memnunuz. Gruplarımız geldiğinde arıyoruz. Biletlerimizi hazırlıyor. Buraya geldiğimizde biletlerimizi Candemir abiden alarak teleferiğimize rahat rahat biniyoruz. Tabii eskiyle yeni kıyasladığımızda hem turistler hem rehberler olarak çok rahat ediyoruz. Herkesi Bursa Teleferiğe bekliyoruz ve davet ediyoruz.
Davet ediyoruz efendim buraya. Davet ediyoruz.
Bizimle takipte kalın.
Evet.
Grubumuzla, Tunuslu grubumuzla dağdan indik şu anda. Grubumuzun duygularını ve Türkiye hakkındaki görüşlerini alacağız.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عجبك التلفريك؟
ما شاء الله ما شاء الله، هاي هاي ما شاء الله.
كيف الرحلة بفترة الكورونا في تركيا؟
يا الله يسترنا من الكورونا، ما عادش تعودها الكورونا، راحت على روحها مشات.
ما شاء الله عليكم، إن شاء الله في عودة ويبارك لكم إن شاء الله.
كيف كانت الجولة في الجبل العالي؟
ممتازة ممتازة جدا،
والفطور ممتاز.
الله يبارك لكم إن شاء الله.
الرحلة بفترة الكورونا؟
عادي، هي اللي فات تستعمل ال bavette وتستحفظ على روحك، ما في مشكل، الحمد لله.
كله ما شاء الله عليكم في تركيا نظيفة وناس محترمين بيحبونا وبيستقبلونا مليح وفي احترام وكله ما شاء الله عليكم، واحنا حبيناكم.
ما شاء الله عليك.
يعطيكم الصحة، الله يبارك لكم في هالزيارة هذه، زيارة ممتازة على أحسن ما يرام. كل ما شفناه ما شاء الله ممتاز بصراحة، معناه البريفيري والجبل والثلج واللي تحب تقول إن شاء الله. يعني الله يبارك لكم في الخدمة نتاعكم، بارك الله فيكم وشكرا. إن شاء الله نعاود ونرجع لكم.
الأمور كويسة إن شاء الله والحمد لله، مشت كما حبينا وأحسن، وإن شاء الله نعاودوا رحلات أخرى إن شاء الله معكم.
تنصح الجميع يجوا؟
وخلاص. أكيد الحالة عادية والحمد لله، نطبقوا الإجراءات الصحية، الكمامة والجل والتباعد، والحمد لله الأمور واضحة، ما فيش مشاكل حتى في الكورونا، رحلة ممتازة.
ما شاء الله، رحلة رائعة ممتازة مع groupe رائع، وصراحة عجبتني ياسر، وجيت بنبطل ما نجيش، حمدت ربي اللي جيت.
تركيا جميلة جدا،
والرحلة فيها ممتعة جدا وممتازة. ايش نقول، هنيئا للأتراك بالزعيم متاعهم اللي حول البلاد هذه معناها من العلمانية إلى الإسلام، الإسلام العظيم نشوفوه في تركيا. إن شاء الله نعاود نزوروها بإذن الله تعالى إن شاء الله، وبارك الله في الجميع.
بسم الله، بارك الله فيكم في الرحلة الممتازة الممتعة الذي تمتعنا بها في ال4 أيام هذوما. إن شاء الله في مرة أخرى إن شاء الله نتمتعوا بما أحسن. والله يبارك فيكم، وإن شاء الله يبارك في البلد الممتازة، وإن شاء الله ونصر على أعدائها، وشكرا لكم.
Uludağ'dan sonra Bursa turunda grubumuzun görüşlerini aldık. Genelde hem turdan hem de Türkiye'den memnunlar. Herkese teşekkürler ediyoruz.